Selam millet. Belki görmüşsünüzdür atomların minik güneş sistemleri gibi resimlerini, elektronlar çekirdeğin etrafında tıpkı gezegenlerin güneşin etrafında dönmesi gibi vızır vızır dönüyor. Ama atomlar gerçekten böyle mi çalışıyor? Sürpriz bozan uyarısı. Hayır. Bugün, bu popüler benzetmenin neden yanıltıcı olduğunu ve atomların aslında nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Bilim o Büyük Resim'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu seri boyunca, bilim eğitimindeki en inatçı yanlış anlamaların bazılarını temizlemeyi amaçlıyoruz. Ve bugün, atomlarla ve neden minik güneş sistemleri gibi olmadıklarıyla başlıyoruz. Hızlıca 20. yüzyılın başlarına bir yolculuk yapalım. Ernest Rutherford ve Niels Bohr gibi bilim insanları, her şeyin bu minicik yapı taşlarının aslında nasıl göründüğünü anlamaya çalışıyorlardı. Rutherford şu ünlü altın varak deneyini yaptı ve atomların küçük, yoğun bir merkezi olduğunu, çekirdeği ve etrafında dolanan elektronları keşfetti. Bu biraz güneşin etrafındaki gezegenlere benziyordu. Sonra Bohr bu fikri biraz daha ileri götürdü ve elektronların ancak belirli yollarda, her biri belirli bir enerji miktarıyla takılabileceğini söyledi. Bu büyük bir olaydı çünkü atomların neden belirli renklerde ışık yaydığını açıklıyordu. Bir elektron daha yüksek bir enerji yolundan daha düşük bir enerji yoluna atladığında, ışık saçar ve bu ışığın rengi enerji farkına bağlıdır. Bayağı havalı, değil mi? Ama Bohr modelinin sınırları vardı. Basit hidrojen atomları için iyi çalışıyordu ama daha karmaşık olanlarla uğraşıyordu. İlk bakışta, güneş sistemi fikri oldukça çekici. Ortada ağır bir şeyiniz var, güneş veya çekirdek ve etrafında hareket eden daha küçük şeyler, gezegenler veya elektronlar. Örneğin, oksijenin 8 elektronu var. Tıpkı güneş sistemimizde 8 gezegen olması gibi. Hoş bir küçük karşılaştırma ve muhtemelen bu yüzden zihnimizde ve ders kitaplarında yerleşmiş durumda. Ama işte işler ilginçleşiyor. Bu resmi hayal etmek kolay olsa da, asıl bilime, işin fiziğine baktığınızda pek de tutmuyor. Atomların neden gerçekten bu mini güneş sistemleri olmadığını inceleyelim. Öncelikle, devredeki güçler tamamen farklı. Güneş sistemimizde, gezegenleri güneşin etrafındaki yörüngelerinde tutan yerçekimidir. Ama atomlarda, ağır işi yapan elektromanyetik kuvvettir. Pozitif yüklü çekirdek, negatif yüklü elektronlar üzerinde güçlü bir çekime sahiptir. Yerçekimi mi? Atomik düzeyde o kadar inanılmaz derecede zayıf ki temelde hesaba bile katılmıyor. Sırada farklı kurallar dizileri var.
Gezegenler klasik mekanik dediğimiz şeyi takip eder. Bu, bir gezegenin nerede olduğunu ve ne kadar hızlı gittiğini biliyorsanız, kabaca tüm yolunu tahmin edebileceğiniz anlamına gelir. Elektronlar ise kuantum mekaniği kurallarına göre oynar. Bu kesin yolları yoktur. Bunun yerine, dalga fonksiyonu denen bir şeyle tanımlanan bir tür bulanık olasılık durumunda var olurlar. Biraz kafa karıştırıcı. Biliyorum. Ve şunu duyun. Eğer atomlar gerçekten minik güneş sistemleri gibi olsaydı, var olmazlardı bile. Klasik fiziğe göre, bu elektronlar sürekli enerji kaybeder ve bir göz açıp kapayıncaya kadar çekirdeğe doğru spiral çizerlerdi. Bu da atomun çökmesine neden olurdu. Ama atomlar kararlıdır. Bu da bize kuantum düzeyinde temelde farklı bir şeyin olup bittiğini gösterir. Şöyle düşünün. Eğer elektronlar sadece gezegenler gibi dönüyor olsalardı, sürekli yön değiştiriyor olurlardı. Bu da hızlanıyor oldukları anlamına gelir. Ve elektromanyetizma kurallarına göre, hızlanan yüklü parçacıklar enerji yayar. Yani bu elektronlar enerji kaybeder ve tahmin ettiğiniz gibi, süper hızlı bir şekilde çekirdeğe çarpardı. Atomların varlığını sürdürmesi, elektronların sadece basit yörüngeler çizmediğini gösteriyor. Peki, eğer yörüngede dönmüyorlarsa, elektronlar aslında ne yapıyorlar? Modern kuantum mekaniği dünyasında, elektronlar orbital denen bölgelerde takılıyorlar. Bunları, bir elektronu bulma olasılığının yüksek olduğu üç boyutlu uzaylar olarak düşünün. Örneğin, S orbitali denen en basit orbital türü, çekirdeğin etrafında bir küredir. Elektron o kürenin herhangi bir yerinde olabilir. Ancak belirli bir anda tam olarak nerede olduğunu belirleyemeyiz. Bu bulanıklık, temel olarak aynı anda bir elektronun tam konumunu ve momentumunu bilemeyeceğimizi söyleyen Heisenberg belirsizlik ilkesi denen bir şeyden kaynaklanmaktadır. Karanlık bir odada sinek yakalamaya benziyor, orada olduğunu biliyorsunuz. Ama şu anda tam olarak nerede olduğunu ve bir sonraki adımının nereye gideceğini tam bir kesinlikle söyleyemezsiniz. Bazen hızlı dönen bir vantilatör analojisini duyabilirsiniz. Kanatlar süper hızlı döndüğünde, bulanık bir daire gibi görünürler ve her kanadın herhangi bir anda tam olarak nerede olduğunu gerçekten söyleyemezsiniz. Bu size elektron bulutunun kabaca bir fikrini verir. Elektronların çekirdeğin etrafında bir tür yayılmış olduğu yer. Şimdi, vantilatör analojisinin bile mükemmel olmadığını hatırlamak önemlidir. Vantilatör kanatları, net bir şekilde göremesek bile, herhangi bir anda kesin konumlara sahiptir. Bu klasik fiziktir. Ancak elektronlar için, konumları kuantum mekaniği nedeniyle temelde belirsizdir. Vantilatör kanatları gibi düzgün küçük yörüngeleri yoktur. Yani, vantilatör sadece bir olasılık bulutu fikrini görselleştirmenin basit bir yoludur.
Ancak kuantum mekaniğinin tüm tuhaflığını yakalamaz. Yani, basitçe söylemek gerekirse, elektronlar çekirdeğin etrafında gezegenler gibi dönmezler. Bunun yerine, orbital denen bu olasılık bulutlarında var olurlar. Neredeyse onları gerçekten aramaya çalışana kadar, aynı anda birden fazla yerde olabilirler. Bu orbitaller, elektronun enerji seviyesine bağlı olarak her türlü şekil ve boyutta gelir. Bazıları küreseldir, S orbitali gibi, bazıları ise dumbbell veya hatta yonca yaprağı gibi görünür. Ve çoğunlukla aynı düzlemde dönen gezegenlerin aksine, orbitaller üç boyutlu uzayda her türlü farklı yönde yönlendirilebilir. Bir diğer büyük fark da elektronların yalnızca belirli miktarlarda enerjiye sahip olabilmeleridir. Çekirdekten sadece belirli enerji seviyelerinde var olabilirler. Herhangi bir mesafede değil. Bu nedenle atomlar ışık yaydığında veya absorbe ettiğinde bu belirgin spektral çizgileri üretirler. Bunun nedeni, elektronların bu sabit enerji seviyeleri arasında atlamasıdır. Bunu bir merdivene tırmanmak gibi düşünün. Sadece belirli basamaklarda durabilirsiniz. Aralarında değil. Gezegenler ise doğru hıza sahip oldukları sürece hemen hemen her mesafede güneşin etrafında dönebilirler. Onları kısıtlayan herhangi bir enerji seviyesi yoktur. Bir saniyede boyuttan bahsedelim. Atomlar çoğunlukla boş uzaydır. Eğer bir atomu çekirdeği bezelye büyüklüğünde olacak şekilde büyütürseniz, tüm atom yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğünde olurdu. Bu çılgın bir boş alan miktarı. Güneş sistemimizde Güneş açıkça gezegenlere kıyasla çok büyük. Ancak mesafeler orantılı olarak o kadar aşırı değil. Örneğin, Güneş sisteminin çapı, Neptün'ün yörüngesine kadar, Güneş'in çapının yaklaşık 6500 katıdır. Bu da önemli bir boşluktur. Yine de, bir atomun çapı kabaca çekirdeğinin 100.000 katıdır. Değişen derecelerdeki derin boşluklardan bahsetmek gerekirse. Peki, neden hala her yerde o güneş sistemi benzetmesini görüyoruz? Yanlışlıklarına rağmen, atomik yapının temel fikrini tanıtmanın gerçekten basit bir yolu. Kuantum mekaniğinin çok daha karmaşık dünyasına dalmadan önce çekirdeği ortada ve elektronları etrafında hayal etmenize yardımcı olur. Ancak atomların nasıl olduğunu gerçekten anlamak için, o basit resmin ötesine geçmemiz ve kuantum doğalarını benimsememiz gerekiyor. Tamam, hızlı bir özet yapalım. Atomlar minik güneş sistemleri gibi değiller çünkü. Yerçekimi değil, elektromanyetik kuvvetlerle bir arada tutulurlar. Elektronlar sabit yörüngelerde değil, olasılık bulutlarında, orbitallerde bulunur. Elektronlar, gezegenlerin sürekli yörüngelerinin aksine, yalnızca belirli, kesikli enerji seviyelerine sahip olabilirler. Belirsizlik ilkesi ve dalga parçacık ikiliği gibi kuantum mekaniğinin tuhaflığı, güneş sistemlerine uygulanamaz. Yani, bu güneş sistemi benzetmesi yararlı bir başlangıç noktası olsa da, atomların gerçek dünyasının çok daha tuhaf ve büyüleyici olduğunu anlamak süper önemli.
Şimdi, bir sonraki bölümümüzde başka bir yaygın yanlış anlamayı ele alacağız. İnsanların sadece 5 veya 6 duyusu olduğu. Gerçekten kaç duyumuz olduğunu ve ne yaptıklarını öğrenince şaşırabilirsiniz. O yüzden bizi izlemeye devam edin. Artık atomların minik güneş sistemleri gibi olmadığını bildiğinize göre, başka hangi bilimsel kavramları sorguladınız? Düşüncelerinizi ve karşılaştığınız diğer yanlış anlamaları aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Birlikte öğrenelim ve keşfedelim. Ve unutmayın, her şeyi sorgulayın ve daha çok öğrenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.